Tüp bebek tedavisinde başarıyı etkileyen faktörler neler? Tüp bebek uygulamasında yaş faktörü önemli mi? Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor Meryem Kürek Eken anlatacak.
Şimdi de konumuz doçent doktor Meryem Kürek Eken.
Kürek Eken, evet.
Kürek Eken, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen soruyorum, tüp bebek nedir, kimlere ve hangi durumlarda uygulanır tüp bebek?
Öncelikli olarak kimler bize başvursunlar? Normal bir evlilikte bir yıllık e, korunmasız cinsel birlikteliğe, düzenli bir cinsel birlikteliğe rağmen hasta gebe kalamıyorsa bu durumda mutlaka infertilite uzmanına başvurmasını öneriyoruz. yüzde seksen beş oranında gebe kalmasını bekliyoruz. Dolayısıyla eğer hasta bu bir yıl içinde gebelik e, oluşmuyor ise e, mutlaka bizlere başvurması gerekiyor. Tabii ki her başvuran çifte asla tüp bebek demiyoruz. Mutlaka öncelikli olarak hastaları araştırıyoruz. Ee, bir sperm testi, jinekolojik muayene, yumurtalıklara bakmak, adet düzeni, bir sağlık problemi var mı, tüpleri açık mı gibi birçok faktörü değerlendiriyoruz. Daha sonra bunlarla ilgili bir problem saptarsak ve bunlar tedaviyle giderilemeyecek bir durumdaysa o zaman tabii ki tüp bebek tedavisi öneriyoruz.
Peki hocam bunun aşamaları nedir? Yani bir size başvurduğu zaman nereden başlıyor, nasıl ilerliyor ve nasıl sonuçlanıyor bu?
Hı hı.
Hı hı.
Görüşüyoruz hastalarımızla. E, sürecini mutlaka dinliyoruz. Mutlaka değerlendiriyoruz hastayı. Biraz önce de anlattığım gibi değerlendiriyoruz. Önce bayanı muayene etmek. Unutmayalım ki şuna ben altını çizmek istiyorum. Hem kadın hem erkek faktörü eşit. Yani ne demek bu? Biraz toplumda böyle gebe kalamayınca kadın faktörü, evet hemen sen gebe
Hemen kadın, evet, kadın mı acaba
Hı hı.
kalamıyorsun.
sıkıntılı?
Evet.
Evet aynen öyle. Direkt öyle bir bakış açısı var. Bunu kesinlikle böyle bir şey yok. Tıbben de ispatlanmış bir şey söylüyorum. E, kadın ve erkek infertilitesi e, dünyada eşit oranda.
Evet.
Dolayısıyla da e, biz her zaman şunu söylüyoruz. Elmanın iki yarısı, iki tarafı da mutlaka ayrıntılı olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Anamnezinden tutun da işte muayenesine kadar her türlü şeyi değerlendiriyoruz. Sonrasında eğer dediğim gibi biraz önce bir sorun saptadık ve bu sorun çözülebilir bir şeyse öncelik tabii ki onu tedavi etmeye yönelik. Yok çözülemeyecek bir sorunsa o takdirde tabii ki tüp bebek yapıyoruz. Tüp bebek yapmak tabii artık gelişen teknolojiyle bizim için kolay. Ben her zaman şunu söylüyorum. Benim için başarı tüp bebek yapmak değil de eğer bir sorun varsa sorunu çözüp spontan gebeliği sağlayabiliyorsam açıkçası ben kendimi orada daha başarılı hissediyorum.
Hı hı.
Tüp bebekte geldi hastamız, işte yumurtalarını geliştiriyoruz. Daha sonra laboratuvar ortamında ve anestezi altında yumurtalarını topluyoruz hastamızın. Aynı gün eşinin spermiyle sağlam ve iyi kalitedeki yumurtalarımızı yine iyi kalitedeki spermleri seçerek evet döllüyoruz laboratuvar ortamında.
Ayırıyorsunuz. Hı hı.
Embriyoloğumuz tabii ki bunu yapıyor. Daha sonrasında embriyolarımızı oluşturuyoruz. Tabii bu, bunun aşamaları var.
Evet.
İyi bir laboratuvar ve iyi bir embriyolog tabii ki bizim için olmazsa olmaz. Tedavinin başarısı için. Daha sonrasında da embriyo transferini kabaca tabii anlatıyorum. Embriyo transfer aşamasını ve zamanlamasını Hastanın durumuna göre planlıyoruz.
Başarıyı etkileyen faktörler neler?
İkiye ayıralım bunu. Bir, bence hekim hastane kısmı var. Bir de hasta kısmı var. Hasta kısmında tabii ki kaliteli yumurta, kaliteli sperm aldığımız zaman tabii ki başarı şansımız ciddi şekilde artıyor. Ama tabii ki burada ne yapalım? Böyle yoksa başarısız mı olacağız? Tabii ki değil. Hani zor vakalar bizim işimiz. Burada biz devreye giriyoruz tabii ki. Çok iyi bir laboratuvarınızın olması, güncel tedavileri ve güncel e, teknolojiyi takip eden bir laboratuvarınızın olması. Çok tabii ki önemli bir şey, e, iyi bir embriyolojiye sahip olmak, embriyoloğa ve embriyoloji laboratuvarına sahip olmak e, olmazsa olmazı bizim işimizin. E, tabii ki hekimin deneyimi, e, bu konudaki öngörüsü, e, dediğim gibi biraz önceki sorunları çözüp daha sonra tüp bebek tedavisine başlamak çok önemli. Ama altını çizmek istediğim en önemli şey, e, çiftler için lütfen çocuk sahibi olamıyor iseniz bu işi geciktirmeyin. Başka şeylere başvurmayın. Yani öncelikle mutlaka muayene olun. O kadar e, farklı şeyler yapıp sonrasında bize geliyor ki hastalar.
Ne yapıyorlar ki mesela?
<laughs> Yani e, farklı böyle e, bilimsel olmayan diyeyim tedavi yöntemleri.
Macun falan mı?
<laughs>
Mesir macunu falan. <laughs>
Ve belki Hacı Hoca falan.
Macunlar da e, evet kötü e, deneyimler olan e, durumlar olabiliyor.
Ya.
Dolayısıyla da lütfen e, mutlaka bir hekime başvurmaları gerekme, gerekme, e, gerekmekte her iki e, çift içinde.
Tabii ki.
Biz zaten gerekeni mutlaka söylüyoruz. Dediğim gibi bizim için tüp bebek en son aşama. Her zaman önce sorunu çözmek, sonrasında e, hasta eğer olmuyorsa tüp bebeğe geçmek. Bir de artık e, teknoloji çok gelişti. Yani gerçekten artık yapay zeka, artık tüp bebekte yapay zekayı konuşuyoruz. Dolayısıyla da hani e, başarı oranlarımız da buna mukabil Türkiye dünyadaki e, birçok yerden çok daha iyi vaziyette tüp bebek tedavilerinde. Dolayısıyla da e, Avrupa'daki birçok merkezi kastediyorum. Dolayısıyla da e, bu anlamda hastalarımız bize güvenle gelebilirler. Yani Türkiye gerçekten çok iyi ve bir inanın ben e, ne, ne, e, Türk hasta kadar diyebilirim size yabancı hasta tedavi ediyoruz merkezimizde.
Evet.
Ya ne güzel.
Evet.
Peki hocam bunun bir yaş kriteri var mı?
E, bu çok önemli. E, kadınlar, şöyle anlatıyorum ben kadınlar için. E, hastalara anlattığım gibi anlatayım e, bu, bu durumu.
Olur.
E, biz kadınlar böyle bankada parası paramız var, belirli bir miktarla doğuyoruz. İşte o parayı her gün her ay harcıyoruz. Harcıyoruz, harcıyoruz ve bitiriyoruz. Maalesef ki yeniden bir yumurta üretimimiz söz konusu değil. Dolayısıyla bu ne demek? Ee, ne kadar genç e, gebe kalmayı planlarsak bu bizim için o kadar iyi. Çünkü daha fazla paramız var, daha fazla yumurtamız var.
Faize maize koyamıyor muyuz o parayı?
<laughs> Bazı durumlarda koyabiliyoruz.
<laughs> Banka deyince.
<laughs> Ama genel olarak merkezi koyamıyoruz. Dolayısıyla da evet tabii yumurta dondurabiliyoruz ama onun da belirli şartları var.
Dondurma oluyor mu hocam?
Yani herkes ben yumurta dondurmak istiyorum deyip gelip donduramıyor.
Hmm.
Onun da yasal e, bir takım gereklilikleri var.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla da en önemli faktör burada yaş faktörü. Bayanda, kadında yaş faktörü çok kıymetli. Dolayısıyla e, gebelik planlıyorsak e, genç yaşlarda planlamak çok önemli. Yumurtalar bile böyle e, tabiri caizse canavar gibi çıkıyor <laughs> gençlerde.
Ya evet, taze taze.
<laughs> Evet.
Evet.
Banu Alkan geçen açıklama yaptı. Yani birazcık tabii magazine de kaçacağım ama bu konuyla alakalı olduğu için ben dedi çocuk sahibi olacağım dedi. Ee, işte donduruyorum şu an dedi. Böyle gerçekten biraz evvel dediğiniz için sormak istiyorum.
Evet.
Dondurmak isteyen e, yaşı ileride olan işte anne e, artık olamayacak bir şekilde hanımlar dondurabiliyor mu herkes, yoksa dediğiniz ne şartlar var?
Yok, hayır, donduramıyor. Şöyle ki e, zaten yumurtanın kalitesi belirli bir yaştan sonra ciddi şekilde düşüyor. Yani siz yumurtanızı dondursanız da ondan gebelik olup olmayacağının bir garantisi yok.
Hmm.
Burada yasal sınırlar şöyle. Yani siz geldiniz bizim merkezimize, dediniz ki benim yumurtalarımı dondurmak istiyorum. Neden diye soruyor.
Evet.
Bunu ben değil, devlet de soruyor aynı zamanda. Bize de yani bir sorgu var.
Hmm.
Biz ancak şu zamanda dondurabiliyoruz. Eğer hastanın bir e, kemoterapi, işte radyoterapi gibi bir tedavi alacaksa, eğer yumurtalıklarından bir cerrahi müdahale geçirmesi gerekiyorsa, başka bir e, sebeple yine atıyorum meme kanseri gibi bir sebebi varsa, yani bu tarz bir tedavi görecekse, evet.
Hmm. Hastalık.
E, aynı, aynı zamanda eğer rezervleri düşmeye başladıysa hastanın, yumurta rezervi düştüyse biz bunu değerlendiriyoruz mutlaka. E, ve ailesinde, annesinde erken menopoz öyküsü var ise bu durumlarda e, ve bunu ispat edebiliyorsa tabii ki hasta mutlaka, yani bu durumlarda biz e, rapor çıkararak e, hastamızın yumurtalarını dondurabiliyoruz. Aynı şey sperm dondurma için de geçerli. Tabii ki sperm de donduruyoruz kliniğimizde. Ama dediğim gibi o hastalar için de e, buna benzer kriterler geçerli. Yani hasta işte kemoterapi, radyoterapi görecekse, işte ekstra bir yumurtalıklarından ameliyat geçirecekse bunun hemen öncesinde biz bu spermlerimizi donduruyoruz. Böylelikle bu tedavilerden etkilenmeden ilerleyen dönemde çocuk sahibi olmalarını sağlayabiliyoruz hastaların.
Yani öyle durup dururken donduramıyoruz.
Donduramıyoruz, evet.
Canım istedi diye yok öyle bir şey.
Peki hocam başarısızlık e, oranını yükselten faktörler neler peki bu olayda?
Yok, öyle bir şey yok, evet. Başarısızlıktaki en önemli şey e, inanmamak. Bu konuda çok samimiyim. E, kim ki gerçekten e, tem, deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Kim ki gerçekten tedavisine optimal derecede uyuyor ve buna inanıyorsa başarısızlık diye bir şey yok. Tabii ki peki bilimsel olarak hastanın yaşı, e, sağlıklı beslenmesi, e, düzenli bir hayatının olması, yine tedavilere optimal uyum e, gibi birçok faktör tabii ki başarıyı etkiliyor. Hı hı. Bizim tarafımızda da biraz önce size bahsettiğim gibi yani iyi bir laboratuvar, E, teknolojiyi takip etmek, işte e, bir sürü genetik, biz genetik e, olarak bile sağlıklı embriyoyu bulabilme şansımız bile var.
Hı hı.
Yani birçok faktörü devreye sokuyoruz zaten bizim tarafımızda ama hastalardan da istediğimiz tedaviye e, optimal uyması.
Evet. Bir de o tarafı var.
Yani sadece şu, şu, şunu rica ediyorum, yani tedavi sırasında da ben çok rica ediyorum. E, lütfen yani bugün başladık işte on beş günlük tedavi sürecinde ben sağlıklı besleneceğim. Böyle bir şey yok. Yani böyle hayatımızı hani on beş günde kilo bile veremezsiniz. Öyle düşünün yani. Dolayısıyla da metabolizmanızı bile değiştiremezsiniz. Bir sürece giriyorsanız bunu gerçekten bazen bir yıl beklettiğim hasta oluyor gerçekten. Yani bazen altı ay bir yıl o düzenli e, hayat, işte sağlıklı beslenme, e, sigaradan ve alkolden uzak durma. Bakın e, azaltma değil, evet azaltma değil asla, tamamen kesiyoruz.
Sigara sağlığa zararlıdır.
E, bu kesin bizim mottomuz. E, hiçbir zararlıyı kullanmıyoruz. Çünkü bu bilimsel olarak da kanıtlanmış şeyler bunlar.
Hı hı.
E, bunlar bizim için çok kıymetli. Ondan sonrası artık tabii ki bize kalıyor. Ondan sonra biz de gerekeni elimizden geldiğince yapıyoruz.
Peki hocam diyelim ki her şey yolunda.
Hı hı.
Bugün birisi geldi size başvurdu. Ne zaman çocuk sahibi olabiliyor? Yani bu ne kadarlık bir zaman süreci?
Süreç. E, tüp bebeğe başladık, onu kastediyorsunuz galiba.
Hı hı.
E, ortalama yumurta toplama süresini söyle, söyleyerek başlayayım. Ortalama ilaç tedavisine başladık. on iki on üç gün civarında bir ilaç kullanması, bazen çok nadir on dört on beşi de bulabiliyor ama ortalama optimal on iki on üç gün e, ilaç kullandıktan sonra yumurtalarını topluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ondan sonra da aynı gün eşinden sperm alıyoruz. Bazen ameliyatla eşinden sperm aldığımız hastalar bile olabiliyor.
Hı hı.
E, dölleme aşamasını e, yapıyoruz. Bazen taze transfer yapabiliyoruz. Tabii buna karar verirken e, burada biz devreye giriyoruz. Yani hekimin işte öngörüsü, hastanın hormon değerleri, rahim duvarı, başka bir problemin olup olmaması, gereklilikler, tabii bir sürü şeyi değerlendiriyorsunuz aynı anda.
Hı hı. Evet.
E, taze transfer yapabiliyoruz. E, bundan yaklaşık üç ila beş gün arasında ya da embriyoları donduruyoruz. Hastanın bir problemi varsa o problemi çözüyoruz. O ardından embriyoları transfer edebiliyoruz. Tabii bu embriyo dondurma işi çok güzel bir şey. Mesela bazı biz tabii çok yumurta topladık. Diyelim ki yirmi tane yumurta topladık.
Hı hı.
İşte on tane embriyomuz oldu. E hocam ne yapacağız? Bir tane transfer ettik, dokuzu ne olacak?
Evet.
Biz bunları donduruyoruz, saklıyoruz. Dolayısıyla hasta kardeş sahibi olmak istediğinde ilerleyen dönemde hiç bu aşamaların hiçbirine geçmeden hastanın sadece rahim duvarını biz hazırlıyoruz. Daha sonrasında da embriyosunu transfer ediyoruz. Böylelikle hiçbir daha tekrar bu aşamalara geçmeden bebek sahibi olabiliyor kişiler.
Ne kadar süre saklanıyor embriyo hocam son soru olarak?
Yasal olarak beş yıl e, saklayabiliyoruz embriyolarımızı.
Çok iyi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.